Bir hayvan olsaydınız bu hayvan hangisi olurdu?
At.
Neden?
At gibiyim.
Öyle diyorsunuz.
Evet.
Abla kameraya götün çıkıyor öylece.
Bir hayvan olsaydınız bu hangisi olurdu, neden?
Yılan.
Koala, çünkü sarılmayı çok seviyorum. Ben de yılan olurdum.
Yılandım, sokardım.
Kertenkele.
Neden?
Çünkü yerde sürünmeyi seviyorum.
Peki bir hayvan olsaydınız bu hayvan hangisi olurdu, neden?
Ben ne olurdum? Söyleyebilirsin. Maymun.
Neden?
Maymun da sinirli maymun görmedim ama.
Hiç olmazsa ben kalkıp gelmişim. Sen gelememişsin, maymun olarak kalmış.
Vallahi ben aslan olurdum.
Neden?
Çünkü aslanlara söz verdim, çakallara yem olmamak için.
Zaten maymundan geliyoruz. Zaten maymunuz.
Maymun taklidi yapabilir misin o zaman?
Yaparım. Aa, sesim çıkmıyor lan.
Burası Nuh'un gemisi gibi oldu bu takım. Karaca hayvanat bahçesi gibi bura.
Lakabım maymun.
Peki taklidini yapabiliyor musun?
Yapamıyorum bak, utandım şimdi ya.
Bir daha deneyelim.
<laughs> Ya bak çıkartmadım ya.
İnek.
Neden?
Zıpık. Çok iyi anlıyorum canım kardeşim. Çok iyi anlıyorum. İşte Türkiye neden gelişmiyor? Bu yüzden gelişmiyor işte abi. Bu yüzden gelişmiyor Türkiye, ben biliyorum. Ya inek olmamın sebebi mö.
Bize möler misiniz o zaman?
Mö.
Daha içten.
Mö.
Daha içten.
Mö.
Allah senin belanı versin. İnşallah seni öldürsün ya.
Merhabalar, bir hayvan olsaydınız bu hangisi olurdu, neden?
Rakun olurdu büyük ihtimal.
Neden rakun olurdunuz?
Ya genel olarak çok tembel olurdum hani o şekilde.
İnsan da bir hayvan sayılıyor ama boş felsefe yapmak yok. Boş felsefe yapmayacağım ya.
Peki bir hayvan olsaydınız bu hangisi olurdu?
Eşek.
Neden?
Ya eşeğde sıkıntı yok ki, akıl yok ki.
Merhabalar, bir hayvan olsaydınız bu hangisi olurdu, neden?
Kedi olurdum çünkü çok tatlılar.
Merhabalar, bir hayvan olsaydınız bu hangisi olurdu, neden?
Kaplan.
Neden?
<laughs> Yırtıcıyım. Ben bir hayvan olsam kurt olmayı tercih ederdim ya, asil bir hayvan çünkü.
Bir hayvan olsaydınız bu hayvan hangisi olurdu?
Hayvan. Bal porsu.
Ne?
Bal porsu.
Bal porsu. Hayvan olsaydınız bu hangisi olurdu, neden?
Bir hayvan olsaydım kedi olurdum ya.
Neden?
Çok dengesizim çünkü.
Hayvan olsaydınız bu hangisi olurdu, neden?
Tavşan.
Neden?
Çok sevimli çünkü.
<laughs> Bir hayvan olsaydınız bu hangisi olurdu, neden?
Yılan.
Neden?
Sokarım çünkü.
Kesin köpek.
Neden?
Köpek gibi bir hayatımız var çünkü.
Siktir git lan.
Bir hayvan olsaydınız bu hangisi olurdu, neden?
İt olurdum herhalde, köpek.
Neden?
<laughs> Bilmiyorum.
Peki siz?
Vallahi yok, Yunus olurdum ya, Yunus. Yunus daha hoş.
Panda olurdu.
Neden?
<laughs> Çünkü tatlılar.
Bir hayvan olsaydınız bu hayvan hangisi olurdu? Neden?
Karga.
Neden?
Akıllı çünkü. Kartal.
Kartal neden?
Beşiktaşlı.
Aa peki.
Olsaydım kedi olurdum ya.
Neden?
Kızlara sırnaşıyor.
Peki siz?
Kartal.
Neden?
Çünkü göklerin kralı.
Ha, kral olmak istiyorsunuz yani.
Yani.
Jurassic Park'a çevirdiniz lan. Maymunu gelir, kertenkelesi gelir, böceği gelir ya. Zaten bir kıdım su var. Ne devirmiş arkadaş? Yok mu bir gelişkin canlı kardeşim?
Hangi hayvan olmak isterdiniz? Nedeni nedir?
Aslan olmak isterdim.
Neden abi?
Aslan çünkü her şeyin yani güçlüsü, dürüstü.
Peki sizce?
Boğa olmak isterdim.
Neden?
Güçlü.
Güçlü.
Herkesi yeniyor.
Hayvan olsaydınız bu hangisi olurdu? Neden?
Kelebek çünkü ömrü 3 gün sürüyor yeter.
Ömrünüzün kısa olmasını mı isterdiniz?
Evet.
Bir hayvan olsaydınız bu hayvan hangisi olurdu? Neden?
Köpek Çünkü herkesi ısırasım geliyor.
Neden? Çok mu?
Çok.
Ay hoştu lan amına koyduğumunun.
Peki bir hayvan olsaydınız bu hayvan hangisi olurdu? Neden?
Hayvan olsaydım maymun olmak isterdim.
İlk maymunlar.
Kuş olmak isterdim.
Neden?
Özgürdüm hani, özgür olurdum, uçardım yani.
Bu kalemun çünkü her ortama uyum sağlayabiliyorum gibi.
Hangi ortamlara uyum sağlamak isterdiniz? Nerede mesela görünmez olmak isterdiniz?
Senin yatak odası.
Bir hayvan olsaydınız bu hangisi olurdu ve neden?
Kuş.
Neden?
Sürekli gökyüzünde uçuyor.